Bu metin Kıpırtı Çocuk'un Ocak iki bin yirmi iki altıncı sayısında yer almaktadır. Sevgili Ece Kanber tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Kim acaba? Zamanın içinde dönüp dururum. Kimi söylesen arar bulurum. İşte şimdi başlıyor hikayem. Bilin bakalım kimim ben? Uça uça ortalıkta dolanırken mavi bir evin çiçeklerinde gezindim. Kırmızılar, morlar, pembeler, hepsine kulak kesildim. Bana dediler, ah şu güzelin saçına bir takılabilseydim. Kulağının arkasına bir sokulabilseydim. Acaba bu güzel kim? Evin penceresinde değdi elim. Gözlerimi içeri gezdirdim. Tuvaller, fırçalar, boyalar. Bana fısıldadılar. Ah şu güzelin elini bir tutabilseydim. Çizdiklerinde ben de olabilseydim. Acaba bu güzel kim? Pencereden süzülüverdim. Gördüm orada bir yatak. Tavandaki aynaya kaydı gözüm. Dinledim onu uzanarak. Ah şu güzelin yüzüne bir dokunabilseydim. Bana her baktığında onu uyutabilseydim. Acaba bu güzel kim? Bu güzel acaba kim? Bu güzel kim acaba? Çiçekleri saçında, boyaları parmaklarında, aynası karşısında. Bu güzel kim acaba? Mavi bir evde yaşayan, üstünde kadifeler taşıyan, sürekli sergiler açan bu güzel kim acaba? Hem öğretmen hem ressam, sayısız resmi var, veremeyiz rakam. Hep derdi ki yaşasın yaşam. Bu güzel kim acaba? Şimdi siz düşünürken ben de uçuyorum hafiften. Çünkü zamanın içinde dönüp dururum. Kimi söylesen arar bulurum. İşte bitti hikayem. Bilin bakalım kimim ben? Hadi bir ipucu vereyim gitmeden. Çiçekler fısıldadı kulağıma. Elbiseleri desen desen. Adına derler Frida.